Ha başkaları yönetti, biz kuklaydık diyorlarsa o ayrı. Ama ülkeyi yöneten kim? Aynı gemideyiz demekte. Tamam, aynı gemide lüks kamera da var. Aynı gemide makine dairesinde bir makinist de var.
Ben kabahati öncelikle kendimizde buluyorum. Hani bir laf vardır, herkes çok iyi bilir. Böyle başa böyle şimşir tarak. Ya abi kapatan Tayyip değil ama açın gözünüzü. Tayyip değil, hayır hayır. İsmet İnönü.
Mansur Yavaş'ta.
Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
E, Mansur Yavaş tabii ki, yani Erdoğan'dan ne alakası? Yediğimiz darbeyi yedi, toplum da yedi, herkes yedi. Yani Erdoğan'ın deme şansı kalmamış artık ülkede. Kal- Kalmaması lazım normalde.
Neden? Hükümetin ekonomik politikalarını beğenmiyor musun abi?
Hayır, neyini beğeneceksin? Dün peynir, şey bir ay önce peynir kaç liraydı, şimdi kaç lira misal. İki ay önce zeytin kaç liraydı, şimdi kaç lira? Üç ay önce et kaç liraydı, şimdi kaç lira? Daha neyini beğeneceksin? Bana deyin ki indirim yapıldı, anlayayım. Her şey iyiye gidiyor, anlıyorum. E, e, emeklinin alım gücü düştü. üç kilo et alacak emekli bir kilo alamaz hale düştü. Yani da bunun yani iyi demek, yani lafın gereği diyorsanız iyi diyeyim.
Hükümet de diyor ki e, ekonomi kötü durumda şu anda kabul ediyoruz ama fedakarlık etmemiz lazım.
He. Kim edecek? yirmi senedir ülkeyi yöneten kim? Ülkeyi yirmi senedir yöneten kim? Önce onun cevabını versinler. Ha başkaları yönetti, biz kuklaydık diyorlarsa o ayrı. Ama ülkeyi yöneten kim? Kendileri. Bunu yirmi senedir bu hale getiren kim? Kendileri. Kabul etmek çözüm değil. Ben de kabul ederim. Seni, seni ittim, özür diledim, kabul ettim. Değil mi? Ve bu kabul oluyor mu?
Nasıl düzelecek abi? Düzelir mi sence?
Nasıl düzelecek? Ha toplum olarak bir kere bölüşüm, paylaşımcı bir toplum olmak zorundayız. Bölüşümcü, paylaşımlı toplumlarda hiçbir şey düzelmez zaten. Bu baştan aşağı doğru böyledir. Bir yüzükle gelip saraydan e, taviz vermeme, saray yaşantısından taviz vermeyen bir yapıyla ülke nasıl düzelecek? Ya bir yüzüğüm diyen e, bir zatın kalkıp da e, e, saraylardan taviz, aynı gemideyiz demekte. Tamam, aynı gemide lüks kamera da var. Aynı gemide makine dairesinde bir makinist de var. Değil mi? O da aynı gemide. Biri dipte, biri üstte. Ha, önemli olan tamam illaki birileri dipte olacaktır, biri üstte olacaktır ama yaşam şekli çok fark etmemeli. Herkesin az da olsa bir alım gücü olmalıdır. Yani siz Mercedes'e binebilirsiniz. Ben ona gücüm yetmez ama ben de bir Renault'a binebilirim belki. Yani ondan da geçtik artık. Gerçekten insanların hayatta kalabilecek yaşam şeyine erişmesi önemli. Siz görebiliyor musunuz bu soruları bana sorarken?
İşte açıkça mertçe söyleyin. Bak ben ne güzel söylüyorum açıkça.
Biz de göremiyoruz tabii ki.
Heh.
O yüzden soruyoruz.
Tamam yani.
Vatandaşın görüşünü merak ediyoruz.
Hayır, siz de göremiyorsunuz değil mi? Ya başka diyeceğim bir şey yok yani. O görünen köy kılavuz istemez. Görünen köy kılavuz istemez. Yani ihalelerde yolsuzluk, adam almalarda yolsuzluk, K P S S'ye girer vatandaş puan alır, mülakatta elemek için bin bir bahaneler, mesleğiyle ilgili olmayan sorularla insanlar elenir. E böyle bir ülkede yaşıyoruz maalesef. Bu ülkeyi getirenlere sorun önce. Yani bir de basının bir takım şeyler sorma cesareti yok bu ülkede. Yani bunu sorabiliyorsa bir basın, halka, halka sorarsınız. Halk bunun cevabını verir vermez çok da şey değildir. Halk da bilinçli olmak zorunda değildir. Halk zaten bilinçli olsa oldukça daha da bilinçli insanlar, daha da üst segmentte insanlar seçer. O bilinç olmadığı için maalesef seçtiklerimiz toplumun aynası. Bugün ben söylüyorum, Tayyip Erdoğan'ın yerine on kişi koyun, sekizi ondan belki daha beterdir. Yani toplumsal olarak bizim kendimize bir düzen vermemiz lazım, şekil vermemiz lazım. Biz bu şekli verirsek zaten ona göre de seçimimizi yaparız. Ama öncelikle her şeyden önce bölüşüm, paylaşım, hak, hukuk, adalete saygılı insanlar, yani insan demeyeyim, canlıya saygılı bir toplum olması lazım. Doğaya saygılı, canlıya saygılı bir toplum olması lazım. Bunu yapamadığınız sürece hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz bu ülkede. Hiçbir şey de düzelmez. Sen kendine çekersin, ben kendime çekerim, öbürü kendine çeker. Çektiğimizde kalırız. Kimin elinde kalırsa o parsayı alır gider. Öbürleri de şey yapar. Affedersin, on tane kediye veya on tane hayvana bir parça et atın. Güçlü olan çeker alır gider. Diğerleri aç kalır. Biz bu duruma geldi toplum. Güçlüyse ayakta kalır. Alabiliyorsa, alabilecek gücü varsa alır. Gücüne daha da güç katar. Alamıyorsa zaten dibin şeyde daha da dibe vurur. Söyleyeceklerim bu. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz abi, sağ olun.
Kolay gelsin.
O kadar detaylı konuştunuz ki ben kısa kestireceğim ama gerçekleri söyleyeceğim. Dinlesin, en baştakiler de dinlesin. Şimdi bu ülkede Cumhuriyet'in bütün değerlerini satan Tayyip Erdoğan'dır ve onun hükümeti. Ne kadar fabrika varsa, ne kadar tesis varsa hepsini satmıştır. Daha ne bekliyorsunuz bu halktan? Cumhuriyet'in değerlerini satan bir insandan ne bekleyebilirsiniz ya? Böyle bir bekleme var mı? Kesinlikle bir şey bekleyemezsiniz. Halkı kuru ekmeğe mahkum etmiştir o. Ama sandıkta da gereken cevabını alacaktır. Şu sözü söyleyebilir mi bir cumhurbaşkanı? Çıksın bir daha söylesin. Yüzüne karşı söylüyorum. Buradan duysun beni. Suriyeliler bana Türklerden daha yakındır diyen bir kimse Türkleri aşağılamıştır. Bununla kalmamıştır yalnız. O aşağılayınca o Suriyeliler de gelmiş Mustafa Kemal Atatürk'ün heykelini yıkmıştır. Daha da ondan fazla da çıkıp kendi ilimizde bizim Hatay'da siz gidin burası bizim demiştir. Ulan dağdan geldiniz bağdakini mi koyuyorsun? Hadsizler.
Onlara daha fazla söylemek isterim ama gereği yok.
Suriyeli'nin de kabahati değil ama.
Ha?
<laughs> Suriyeli'nin de kabahati değil.
Ha. Bahçeli de duysun bu söylediklerimi. Bahçeli var ya o Bahçeli. Hani ben Türk'üm, ülkücüyüm diyen Bahçeli. Sahte Atatürkçüdür o. Sahte ülkücü. Ulan Türk bayrağını yakıyorlar, şey yapıyorlar, çiğniyorlar Bursa'da. Sen bunu görmüyor musun? Bana milliyetçilikten bahsediyorsun. Ben diyor milliyetçileri bütün diyor ayaklarımın altına aldım diyor. Yalnız ayaklarının altına alan Bahçeli'dir. Bahçeli kalmıştır onun ayaklarının altına. Milliyetçiler değil. Milliyetçiler de hepsi ayrılmıştır. İşin gerçeği budur. Kuru ekmeği mahkum etmiştir bize. Düşünebiliyor musunuz ya? Bu ülkede bir tane milletvekili, A K P milletvekili çıkıyor. Kuru ekmek yiyorlarsa diyor aç sayılmazlar diyor. Başka bir tane A K P milletvekili, kadın milletvekili de şunu söylüyor. Türk polisine, Türkiye Cumhuriyeti polisine şerefsizdir diyor. Ulan hadsiz. Sen kim oluyorsun da Türk polisine şerefsiz diyorsun? Hadsiz vekil. Bunlar, bunlar yaşanmış ya. Bunlar yaşanıyor. Bunlar acıdır. Acıdır ama gerçektir. Mustafa Kemal Atatürk'e hakaret edenler şerefsizdir, alçaktır, din düşmanıdır. Benim söyleyeceğim de bu kadardır.
Teşekkür ederim abi, sağ olun.
Hayır bir dakika amca. Sen Mustafa Kemal'e din düşmanı diyorsun da peygamber mi ya Mustafa Kemal? Nasıl din düşmanı diyorsun? He?
Din düşmanı demedi ki sen.
Demedi öyle. Mustafa
Öyle
Mustafa Kemal Atatürk'e
Kemal'e
demedi demedi.
hakaret edenler dedim.
Yok abi.
Sen yanlış anladın.
Hakaret edenler.
Abi.
Hayır, yanlış anlıyor.
Yani
Tam tersi, tam tersi, tam tersi.
Bak dinle. Mustafa Kemal Atatürk'e ha
yani yanlışlık olmasın.
Sen yanlış,
Tamam mı?
bak bak dinle.
sen yanlış
Peygamberle Mustafa Kemal'ı hayır hayır hayır.
Dinle oğlum, ben altmış sekiz kuşağıyım ben.
Sen yanlış anlıyorsun.
Yerini bilin.
Yanlış anladın abi.
Sen daha doymadan ben.
Tersini söyle.
Hayır hayır.
Kardeşim ben de
Ah ah
Sen yanlış anlıyorsun.
sıkıntı yok.
be yavrum be.
Sen kulağından dinlemiyorsun.
Mustafa Kemal Atatürk'e
Sen
Bak oruç mübarek gün.
Ya
bak bak dinle, bir dakika dinle. Mustafa Kemal ha.
Abi boşuna tartışıyoruz şu an. Boşuna tartışıyoruz.
Sen yanlış anlıyorsun.
Aynı şeyi söylüyorsun. Aynı şeyi söylüyorsun.
Sen sen yanlış anlamışsın.
Kulaklarına dinle aslanım.
Bak senden başka yanlış anlayan yok burada.
Tamam abi.
Kulaklarına dinle.
Şimdi abiler gitmeyin bak, bir şeyler söylediniz az çok.
Tamam abi. Yanlış anlaşılmadı.
Şimdi elhamdülillah yaşım kırk, kırk yaşındayım. Ee, şu devlette, şu memlekette daha doğrusu en fazla ezilenden biri olduğunu düşünüyorum.
Nasıl?
En fazla ezilen, ezilenlerden biri olduğunu düşünüyorum. Herkes kendisi ezildiğini sanar. Kendi e, iş, benim işim zordur. Be, kendi penceresinden baktığı zaman en sıkıntısı kendisi sanır. Çünkü hayat kendisinden ibaret olduğunu sanır. Eğitim psikolojisi ben merkeziyetçi, ben merkeziyetçi diye geçer bu. Çoğu kişi bunu aşamamıştır. Neyse, uzun lafın kısası şöyle düşüneyim. Ben biraz aykırı düşünüyorum. Bu amcalarımdan, abilerimden aykırı düşünüyorum. Gerçi kendi düşüncemi söyle, e, söylesem bilmiyorum ama çok tepki alabilirim. Bence biz şu an ne Tayyip Erdoğan tutturmuşuz gidiyoruz. Yani ana muhalefet, iktidar partisi yok, e, onun destekçisi vesaire. Bence ben bunlara kabahat bulmuyorum. Ben kabahati öncelikle kendimizde buluyorum. Hani bir laf vardır, herkes çok iyi bilir. Böyle başa böyle şimşir tarak. Önce bunu bir önümüze koyacağız. Nereden gelip nereye gittiğimizi de önce düşüneceğiz. Şimdi elhamdülillah Müslüman bir ülkede yaşıyoruz. Herkesin inancı kendinedir. Bence biz bu işi bin beş yüz yıldan, bin beş yüz yılından sonra kaybetmeye başladık.
Aç, araştırmıyoruz. Nereden gelip nereden gittiğimizi bilmiyoruz. Daha sonra bakıyoruz. Diyoruz ki basın, medya önümüze ne konulursa onu anlık olarak empoze edilen şeyi bize geri vermeye çalışıyoruz, yansıtmaya çalışıyoruz. Hayır efendim, öyle değil bu dünya. Kazınaya öyle değil. Öneceksin, bakacaksın, düşüneceksin. Şu günlerin en büyük, yani yakın tarihe baktığımız zaman en büyük suçlusu bizim babalarımız. Bak ben kırk yaşındayım. kırklı yaşlardayım. altmış yaşındaki akranlar benim babamdır. Bak burada duruyorlar. En büyük kabahat bunlarda. Şimdilik yakın olarak söyleyeyim. Neden? Bize sahip çıkmadılar. Çocuklarına sahip çıkmadılar. Bu memlekette kaç tane darbe oldu? Yakından konuşuyoruz, yakın tarihten. beş darbe oldu, değil mi? dört veya beş darbe oldu. Biri girişim diyelim neyse. Hangisini geri çevirebildiler? Durun hangisini yapmayın. Biz bunu hak etmiyoruz diyebildiler. Diyemediler. Dik duramadılar. Vesayetlerini teslim ettiler. Mustafa Kemal diyoruz değil mi? Bir tek laf ettirmiyoruz. Bak neler çıktı az önce. Mustafa Kemal'in kurmuş olduğu sanayi, silah, uçak, fabrikalarını teker teker kapattırdılar bunlar.
Kapatsalar iyi sattılar ya.
Ya abi kapatan Tayyip değil ama açın gözünüzü. Tayyip değil. Hayır hayır. İsmet İnönü.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Kapattı. Hayır efendim ben konuştum lütfen.
Yanlış. Bir dakika, tamam.
Hayır İsmet e, kesme lütfen.
Müdahale etmek istemiyorum. Bak sözünü bitirin dedim. Bak bin dokuz yüz otuz sekizden sonra bin dokuz yüz otuz bir dakika tamam.
Arkadaşlar bu zamana kadar sizler konuştunuz. Bırakın biraz da biz konuşalım.
bin dokuz yüz otuz sekizden sonra gelen siyasi iktidarlar Cumhuriyeti yok etmeye çalıştı.
Bir saniye. Hocam aç önünü bak. Ben neyden bahsediyorum? Lütfen. Vecihi Hürkuş'u tanıyor musun? Vecihi Hürkuş'u tanıyor musun? Şakir Zümre'yi tanıyor musun? Numur Demirağ tanıyor musun? Beş tane adam var bunun gibi. Tanıyor musunuz bunları? Adını bile bilmiyorsunuz.
Nereden bilmiyorsun?
Niye? Çünkü araştırmıyorsunuz.
Nereden biliyorsun bilmediğimizi ya?
Bizi, bizi bu hale mahkum eden başlangıçta sizlersiniz. Sonra bakın. İlk uçan teyyareyi biz yaptık. İlk, ilk torpidoyu da deniz e, gemiyi biz batırdık. Osmanlı batırdı. İlk mikrobu biz bulduk. Medeniyet, medeniyet bizden aktı batıya. Ama biz onlara mahkummuş gibi davranıyoruz. Yanlış. Arkadaşlar şunu söyleyeyim, toparlamak istiyorum.
Ya Hıfzı Saha'yı kapattı. Hıfzı Saha'yı kapattı. Sen neden bahsediyorsun ya?
Şunu şunu bakalım, şuna bakalım.
Allah konuşmak istemiyorum diyorsun.
Cumhuriyet de bizim. Bakın, Cumhuriyet de bizim, padişah da.
Ülkenin durumu ortada.
Osmanlı da bizim. Bir saniye. Osmanlı da bizim. Osmanlı da bizim, Cumhuriyet de. Sağcısı da bizim, solcusu da. Tamam. Tamam hocam. Sağcısı da bizim, solcusu da. Neyse Ahmet.